Merhaba sevgili dostlar, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Evet, bu hafta kanalda videoları görememiş olabilirsiniz. Bunun sebebi asıl önemli olan bu haftanın konusu Dolunay. Bu sebepten dolayı tek tek burçlarla ilgili video paylaşmadım. Çünkü bu video içerisinde hem Dolunay'ın sizin üzerinizdeki genel etkilerini hem de burçlara yansımalarını sizlere anlatıyor olacağım. Aramıza yeni katılanlar var. Hoş geldiniz bu arada. Japonya'dan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum hepinize. Burada tek tek elimden geldiğince tapınakları ziyaret edip hepimiz için dualar ve niyetlerde bulunuyorum. Evet, yeni gelenler aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmasın lütfen. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen alver dengesini korumak üzere videoya eklemeyi unutmayınız. Ayrıca seanslarda benimle tecrübeleri olanlar da yorumlara bırakabilirler. Şimdi bakalım bu önemli dolunayda hayatlardaki yansımaları nasıl olacak, enerjiler ne şekilde olacak ve hayatların hangi etaplarında ne tarz değişikliklere sebebiyet verecek? Tabii ki bu videoda etkileri paylaşırken burçları da güneş, yükselen ve ay burcunuza göre lütfen dinlemeyi unutmayınız. Ayrıca tek tek anlatıyor olacağım sizin üzerinizdeki etkilerini. Bu arada görmesini istediğiniz, sevdiğiniz, takip ettiğiniz ya da bir şekilde arkadaşlarınız, WhatsApp gruplarınızla lütfen kanalımdaki videoları ve kanalımı paylaşmayı unutmayınız. Özelden açılımlarda benimle temasa geçmek isteyenler profilde yazılı olan ya da yorumlara da bırakıyorum. WhatsApp hattından iletişime geçebilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirler. Evet, bakalım şimdi bu önemli dolunayın hayatlar üzerindeki etkilerine bakalım. Genel olarak herkesin hayatında nasıl bir etki yaratacak? Sonra da burçlarla ilgili etkilerine bir göz atalım. Evet, şimdi 4 ana başlık halinde olacak. Öncelikle aşk hayatıyla ilgili olarak bakalım genel olarak bu dolunayın etkisi ne şekilde olacak hayatlarda.
Şimdi ilk etapta aşk hayatlarıyla ilgili olarak aşkınızı genel bir çerçevede yorumlama, aşkınızı tekrar masaya yatırma, böyle enine boyuna düşünme, bu aşkı nasıl yaşamalıyım, ben bu aşkın neresindeyim ya da aşk bana iyi geliyor mu bu kişiyle? Aşk şu an hayatıma gerekiyor mu? Ya da aşkınızı bir sınava mı tabi tutuyorsunuz? İşte bu dolunay bu etkileri yaratacak aşk hayatınızda. Daha ince eleyip sık dokumak ya da karşı tarafı testten geçirmek ya da ufak çaplı sınavlar yapmak diyelim biz buna. Bunu uygulayabileceğiniz görünüyor açıkçası. Aşk hayatınızı tekrar ele alacağınız, ölüp ölüp dirilmek yerine aslında aşkı tam anlamıyla ele alıp daha doğru şekilde nasıl yaşayabilirim ve bu çemberi nasıl kırabilirim diye düşüneceksiniz bu dolunayda ve bu etkileri yaratacak hayatınızda. Ayrıca bir kısmınız için ise aşkı sonlandırmak ya da devam ettirmekle alakalı bazı konular gündeminize gelebilir. İkili iletişimle bazı sorunların üstesinden gelinebileceğini, bu dolunay her ne kadar çoğu kişi agresif tutumlarla nitelendirse de bu dolunay aşk hayatları üzerinde daha coşkuyla yaklaşmak, daha iyi iletişime geçmek, daha birbirine belki sokulmak, daha birbirini ikna etmek, tatlı dil güler yüzle çözülmeyeni çözmeye çalışmak. Bir şekilde bu dolunay ilişkilerde teklifleri gündeme getirecek. Bir kısmınız için belki bu daha ciddi adımlara gidebilir. Kalbin boşsa yeni bir teklifle karşılaşabilirsin. Ve ayrıca sen de düşüneceksin. Karşı tarafın sana yapmış olduğu teklifle bu teklifi değerlendirmeli miyim? Aşk hayatımda o etaba geldim mi? Ya da bu ilişkiyle ilgili olarak beklenen teklif geldiğinde işte ben buna hazır mıyım değil miyim diye de düşüneceksin. Özellikle partnerler arasında ikili ilişkilerin daha diyaloğunu güzel kazandığı, her iki tarafında birbirini teste tabi tuttuğu, testi geçenlerin ilişkilerinde açıkçası daha iyi bir yol aldığı bir dolunay gerçekleşecek bu etapta ve sonrasında yansımaları hayatlara bu şekilde olacak. Hem yeni teklifler gündeme gelebilir hem de sizin açınızdan bir ilişkiniz varsa bu ilişkide partnerinizden açıkçası bu konuyu bir daha gündeme getirelim, ilişkiyi bir daha değerlendirelim ya da bir şekilde ilişkiyi daha da kuvvetlendirelim ya da ilişkiyi resmi bir boyuta taşıyalım deme imkanları da doğacak bazılarınız için. Şimdi Bakalım para durumuna. Bu para durumu özellikle dolunay etkileri ne şekilde olacak parayla alakalı konularda? Parayla alakalı konularda bu dolunay biraz agresif tutumlar sergileyebilir. Özellikle siz parayı daha doğru metotlarla kazanmayı isteseniz de bu dolunay buna müsaade etmeyecek gibi görünüyor. Etkiler özellikle manipülatif etkiler. Siz parayı doğru kazanmak isteseniz de çevre ya da bulunduğunuz iş ortamı buna pek de imkan vermeyecek gibi görünüyor. Ya da beklediğiniz bir zam varsa bu da gerçekleşmeyebilir şu an için. Kendi paranızı kazanmak amaçlı yapmak istedikleriniz neyse bunlarla ilgili biraz engel enerjileriyle karşılaşabilirsiniz açıkçası. Gizli yöntemlerle para kazanmaya yönlenmek ya da kazandığını göstermemek durumları olabilir. Belki de bir kısmınızın borsa ya da altın ya da belki de coinler ya da bir şekilde herhangi başka yasal olmayan yöntemlere başvurmak ve gizli kazançlar yöntemlerini elde etmeye çalışma olayları bu dolunayda biraz görünebilir. Bir kısmınız ise elde etmek istediği parayı göstermek istemeyecektir. İyi de yaparsınız. Kazandığınız para, yaşadığınız hayat, kiminle ne yaşadığınız, bunları biraz saklı gizli tutarsanız çok daha iyi olacaktır her biriniz açısından. Bu arada para kazanmak uğruna gizli saklı olayların içerisine çekilebilirsiniz. Bunlara da karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bir de kariyer hayatına bakalım ve sonra burçlara geçelim. Şimdi kariyer hayatlarında nasıl bir etkileşim yaratacak bu dolunay? Daha tabii ki Koç dolunayı olduğu için daha lider, daha gösterişli, daha istikrarlı, daha ne istediğini bilen ve özellikle çoğu kişi beni izleyen kendi işini yapmak istiyor belki de. Kendi işinde ya yapmak istiyorsun ya da işini kurmuşsun diyelim ki bu anlamda enerjiler yüksek, girişkenlik yüksek, ayrıca korkusuz ve cesur adımlar atılacağı, kendi içinde liderlik pozisyonuna yerleşeceğin, kariyerinde tırmanışa geçeceğin bir dolunay gösteriyor. İç sezgilerine de bu konuda kulak vermelisin. Eğer kendi işinin sahibiysen, emek verdiğin konular neyse yaklaşık olarak Ağustos'un sonundan itibaren diyelim hayatında bunlarla ilgili bir karşılık alma dönemi gösteriyor dolunay sana ve diyor ki çabanın karşılığını alacaksın. İş kurmak istiyorsan da eğer bu konuyla ilgili bir çalışma yaptıysan işte şimdi bununla da ilgili bir etaba geçebilirsin. Terfi almak istiyorsan emeğinin karşılığını alabilirsin. Bir şekilde üst mercilerle işin varsa kariyer açısından bunlarla ilgili istediğin sonuçlara da kolaylıklar içerisinde dolunaydan 3 gün sonrasında oluşan enerjiyle kavuşabileceğin görünüyor açıkçası. Ve şimdi gelelim bakalım. Burçlarla devam edelim. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar.
Bu dolunayda zaten senin burcunda. Sen nasıl etkiler alacaksın? Hangi alanda etki alıyorsun? Bir bakalım. Özellikle maddi kaynakları dengelemek, maddi kaynakları elde etmek, maddi kaynaklarla ilgili gelir gider idaresini bir şekilde sağlamak konuları. Eline bir miktar para gelebilir, sen o parayı ödemelerine kullanabilirsin. Bu bir. İkincisi, sevgili koçlar, birilerini idare etmek ve orta yolu bulmak durumları. Siz agresiflikten uzak dururken aslında bu dolunayda biraz da insanları sakinleştirmek ve orta yolu bulma yoluna gideceksiniz. Daha dengeli davranışlar içerisinde bulunacaksınız. Daha sakin kalacaksınız. İki yerden elinize para gelebilir ya da iki işten belki çifte gelir elde etme imkanı bu dolunayla birlikte hayatınıza doğabilir. Kökleri bir şekilde sağlam olan kişiler için köklerden gelecek maddi manevi desteklerin de hayatına yansıyacağı bir dolunay etkileşim içerisine giriyor sevgili koçlar. Peki sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, sen bu dolunaydan bakalım hangi etkileri alıyorsun? Sevgili boğalar, özellikle gelecekle ilgili planlamalarınıza başlayacaksınız bu dolunayla birlikte. Bunun etkilerini de Ocak sonundan itibaren görmeye başlayacaksınız. Yurt dışı planları yapabilirsiniz. Bir ikincisi, ayrıca parlak bir fikir gelebilir ve bu parlak fikirle bu dolunaydan sonra hayatınıza, belki işinize bu parlak fikri uygulamaya yönlenebilirsiniz. Daha bir şekilde önümdeki seneyi planlama içerisine gireyim diyecek bazı aslında boğalar ve bu dolunayla birlikte şu andan itibaren ileriye yönelik planlar yapma içerisine gireceksiniz. Bir şekilde teknoloji, yeni bir teknoloji ürünü almak, belki telefon, tablet, bilgisayar olabilir hayatınızda görünüyor. Ya da akıllı araç alınması gibi bir konuda olabilir. Belki de işte Tesla gibi markalar gibi diyelim biz buna. Onlar gibi dijital göstergelerin yoğun olduğu ve otokontrol sisteminin bir şekilde otopilot sisteminden yönetildiği akıllı arabalar yöntemine yönelim ve ilgi de olabilir bazılarınız için. Arabasını değiştirmek konusu da olabilir. Bir kısmınız için ise teknolojiyle birlikte hayatını bütünleşip onu doğru kullanmayı öğrenip belki işini, belki kariyerine bir şekilde para kazanç metotlarını da olabilir. İşte teknoloji üzerinden daha net sağlayabilirim. İşimi teknoloji üzerinden tanıtabilirim. Belki kullanılan yeni uygulamaları hayatına alabilirsin gibi görünüyor. Bunları şimdiden çalışmalarını yaparsan yaklaşık Ocak sonuna itibaren de meyvelerini güzel toplamaya başlayabilirsin.
Peki sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar, sen bu dolunayda hangi etkileri alıyorsun bakalım. Özellikle elini kolunu bağlayan durumlar neler varsa kır zincirlerini durumuna gelebilirsin. Şimdiye kadar elin kolun hangi konularda bağlandıysa işte bunlarla ilgili olarak bu dolunayda bir çözülme yaşanabilir görünüyor. Belki de bir süre önce hayatının idaresini birilerine bırakmış olabilirsin ama artık hayatının idaresini ele almak üzere bir hodri meydan deyişine girişeceksin. Geçtiğin belki de 8 aydır devam eden hayatında bir kısır döngü olabilir ve sen bunun içerisinden çıkma niyetine bu dolunayla birlikte girişebilirsin. Önünü göremiyor olabilirsin, artık görmek isteyeceksin. Daralmış, bunalmış ve bir yere sıkışmış hissedebilirsin bu dolunayda ve bu şekilde bunun içerisinden, bu çemberden de çıkmak isteyeceksin açıkçası. 8 aydır devam eden bu döngüyü bir şekilde de kırmak isteyeceksin. Hayatınla ilgili olarak önünü göremediğin konularla ilgili olarak bir açılma yapmak isteyeceksin açıkçası. Yani seni kısıtlayan ve bağlayan ne varsa bunlarla ilgili artık sen harekete geçip engelleri yıkmak isteyeceksin. Peki sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler bu dolunaydan hangi etkileri alacaklar bakalım. Evet sevgili yengeçler, yönetici gezegeniniz Ay'la birlikte aslında bakacak olursanız sezgilerinizde ve hislerinizde kuvvetlenme yaşayacaksınız bu dolunayda. Özellikle dolunaydan 1-2 gece önce ya da 1-2 gece sonrasında güzel rüyalar görebilirsiniz. Bu rüyalar size rehber rüyalar olabilir. Bazı konularda da size yön gösterebilir. Bununla birlikte sevgili yengeçler, gelecekle ilgili olarak bazılarınızın hayatımda neler olacak acaba gibi istekler içerisinde, öğrenme hevesi içerisinde olacağınızı, bir kısmınızın bu yönden belki de tarot baktırmak isteyeceği de görünüyor. Geleceği merak ediyorsunuz bu dolunayla. Bu dolunayla hayatınızda aslına bakacak olursanız netleşmeyen, flu kalan bazı şeyler birdenbire netleşebilir ve siz aslında bazı şeylerin tam da böyle kabak gibi karşıma çıktı, net olarak anladım dediğiniz bir pozisyonda olabilir. Bazı konularda içsel olarak içinize doğan şeyleri ertelediğinizi fark edeceksiniz. İç sezilerinizle konuşmayı tekrar devreye alabilirsiniz. İnsanlara karşı iyi niyetli ve adil davranışlar içerisinde bulunabilirsiniz. Zaten böyle yapıyorsunuz ama karşı taraftan bunu göremiyorsunuz. İşte bunlarla ilgili olarak, duygusal hayatla ilgili olarak açıkçası önümü tam göremiyorum bazı durumlarda dediğiniz durum neyse bunlarla ilgili bir netleşme yaşayacaksınız. Peki sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar, sen bu dolunaydan hangi etkiyi alacaksın bakalım. Sevgili aslanlar, hayatınla ilgili olarak özellikle Son 5 aydır hayatında vermiş olduğun bazı çabalar varsa bunlarla ilgili olarak belki de meyvelerini yeme zamanın gelmiştir. Ama henüz öyle bir şey yoksa hayatında bir 5 aylık kapı açılıyor önünde. Bir fırsatı yakalamak üzere yer değiştirebilirsin. Bir fırsatı yakalamak üzere bir yere gitmen ve sevdiğin insanlardan bir süre ayrı kalmak zorunda kalabilirsin. Seninle fikir ayrılıkları yaşayan kişilerle belki de bir süre yollarını ayırma durumuna, partnerlik ya da ortaklık gibi bir durum varsa ayrılık konumuna gelebilirsin. Fırsatları yerinde görüp değerlendireceğine, bunu bir iki ay önce yapamamıştın ama şimdi bu dolunayla birlikte bunu yapacaksın ve değerlendireceksin görünüyor. Peki sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, sen bu dolunaydan hangi etkileri alıyorsun bakalım. Sevgili Başaklar, terfi geliyor hayatınıza. Beklediğiniz bir terfi varsa iş terfi, kariyer terfi, hayatınızda belli bir yere gelmek, toplum olarak statüde yükselmek durumları hayatınıza özellikle yansıyacak görünüyor ve bu dolunaydan sonraki 9 gün içerisinde de açıkçası hayatınızda sizi mutlu eden bir olayla karşılaşabilirsiniz. Keyfinize bakacağınız, hayatınızda bu zamana kadar emek verdiğiniz konularla ilgili keyfini süreceğiniz bir etap başlıyor sizin için. Kariyer açısından diyebiliriz ve ayrıca bir kısmınız için ise hayatında daha böyle onore edildiği, gururunun okşandığı, tebriklerin alındığı bir döngüde görünüyor ayrıca. Güzel bir enerji. Evet sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler, bakalım şimdi bu dolunay sizin hayatınızda hangi etkileri bakalım getiriyor. Sevgili teraziler, özellikle beklemekte olduğunuz bir haber varsa bu haberle ilgili olarak bir gelişme yaşanacak. Bu dolunaydan itibaren bir gün sonrasında başlıyor enerji ve özellikle uzak mesafelerden, yurt dışından, eşiniz, dostunuz, belki akrabanız, tanıdığınız, belki bir iş, bununla ilgili bir haber gelme olasılığı var. Her şekilde haberleşme kanallarınızın açılacağı ve dolunaydan bir gün sonrasında hayatınıza bunun akacağı görünüyor. Duygusal olarak beslenme ihtiyacında olduğunuzu görüyorum. Duygusal olarak da dolunaydan sonraki gün biraz da böyle hani aldığın kadar sevgiyi vermek gibi bir durum oluşabilir hayatınızda. Ve bazılarınızın hayatında yabancı şirketlerle iş yapmak, yabancı şirkette işe girmek ya da bir şekilde yurt dışında çalışma imkanının doğması gibi farklı iş sektörleri olabilir. Bunlarla ilgili konular akıp gelecek. Peki sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplere bakalım. Sevgili akrepler, bu dolunayda daha böyle mücadeleci tavırlar içerisinde olacaksınız. Mücadele şart zaten. Bırakmayın, süngüyü indirmeyin. Daha fazla mücadele etmek, hayata karşı istediklerini elde etmeye çabalamak, çalışmak konuları hayatınıza gelirken özellikle 1,5 aylık bir döngü başlayacak. Mücadele ettiğiniz bir konu başlayabilir. Mesela sizin istediğiniz kariyeriniz olabilir, para kazanma amaçlarınız olabilir. Bunlarla ilgili olarak da çabalar içerisine gireceksiniz. Bir şekilde yapmak istediklerinize itirazlarla karşılaşabilirsiniz. Fakat yine de çalışma temponuzu düşürmemenizi ve dolunaydan sonra da yine istikrarlı bir şekilde bazı şeyleri yapmaya çaba göstermeniz durumu da hayatınıza akıp gelecek görünüyor. Daha istekli ve hevesli enerjiler içerisinde olacaksınız. Tabii ki yapmak istediğiniz her neyse mücadeleyi elden bırakmıyorsunuz. Peki sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar, sen bu etkileri nasıl yaşıyorsun? Sevgili yaylar, hayatında seni ilişkiler açısından olabilir, iş yeri açısından olabilir ya da bozuk giden bir düzen vardır hayatında. İşte bu düzeni terk etmek amaçlı bir durum görünüyor. Bu da 8 günlük açı veriyor burada ve size dolunaydan itibaren 8 gün içerisinde belki bulunduğun işten ayrılacaksın, belki bulunduğun evden ayrılacaksın. Bir şekilde belki de bir partnerlik ilişkin var ve süre gelen dengesizlikler var. Burada bir kafa dinleme süreci içerisine girebilir bazı yaylar. Bulunduğu yerden ayrılmak, işten ayrılmak, yeni bir işe girmek ya da bulunduğu yerden ayrılışa geçmek. Kafamı dinleyeyim biraz diyeceğiniz çoğunuz bir şekilde de zaten böyle olacak. İstikrarsız giden bir ilişkiniz varsa o ilişkiyi terk etme olasılığınız da yüksek görünüyor. Evet sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, peki sen bu dolunaydan hangi etkileri alıyorsun bakalım. Sabırlı olduğunuz bir dolunay. Siz zaten sabrı çok iyi bilirsiniz ve sabırlı olduğunuz çerçevede ödülünüzü alacaksınız. Bu dolunay diyor ki sen belli bir zamandır hayatında aslına bakacak olursan hayallerini beslediğin ve üzerine çalıştığın konular var. Bunlarla ilgili ödülünü alabilirsin. Yabancı dil, özellikle farklı dilde okuma yazma konuşmayla alakalı bir durum varsa bu dolunayda hayatına geliyor. Bununla da ilgili ödülünü alıyorsun çalışmalarını yaptıysan, özellikle yeteneklerini geliştirmen konusunda sana daha bir böyle sabırla ve sebatla böyle bu şekilde çalışman gerektiğini ve sabırlı olman gerektiğini de özellikle vurguluyor. Diyor ki sabredersen ödülünü alacaksın. Ya da belli bir zamandır sabrettiğin bir konu varsa bununla da ilgili ödülünü alacaksın. Ama özellikle farklı yetenekler, dediğim gibi farklı kültürlerle ilgili iletişimde olup o dillerde okuma yazma konuşma yeteneklerinizi lütfen aktif ediniz ve bu konu üzerine düşününüz. Peki sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar bu dolunaydan hangi etkileri alıyorlar bakalım. Sevgili kovalar, değmeyin keyfime diyeceksiniz. Oh, geziyorum, tozuyorum, yiyorum, içiyorum. Çok güzel bir şekilde etrafta havanızdan geçilmiyor. Özellikle keyfi olaylara yöneleceğiniz ve hayatınızla ilgili olarak belli bir çalışma içerisindeyseniz biraz kendinizi ödüllendireceğiniz bir dolunay etkisi yaşayacaksınız. Bu arada ne yapmak istiyorsanız belki kendinizi ödüllendirmek için bir Obje satın almak istiyorsunuz. Altına yönelebilirsiniz bu şekilde. Ya da bir şekilde uzun zamandır belki gitmek, yapmak istediğiniz bir yer var, gezmek, görmek istediğiniz bir yer var. Buna da gezi turuna çıkabilirsiniz görünüyor. Daha sakin ve sahil beldelerinde yaşam konusu hayatınıza gelebilir görünüyor. Etraf tarafından bakımlı, alımlı, cesur, güzel, gösterişli algılanacaksınız ve böyle bir imaj çizeceksiniz açıkçası dışarıya karşı ve güç gösterisi de sergileyebilirsiniz görünüyor. Özellikle duygular açısından istediğim gibi coşarım, istediğim gibi durulurum diyeceğiniz bir dönem var sizin için. Daha sakin davranacaksınız. Sonuçta Poseidon diyor ki, yani denizlerin tanrısı sizin için duygularını sen kontrol ediyorsun. Duygularınla kuvvetlisin. Duygularınla güçlü görünüyorsun diyor. Peki sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Şimdi bu dolunaydan sen hangi etkileri alıyorsun bakalım. Sevgili balıklar, beklemekte olduğun bir para mı var? Gelmesini istediğin, düşündüğün bir para mı var? İşte bu parayla ilgili bir durum olabilir. Bir paranın paylaşılması, bir şekilde maaşına zam gelmesi, bir şekilde hakkına düşen bir payın geri gelmesi olabilir bir ikincisi. Eğitim camiasında görevli olanlar ve çalışanlar bir şekilde belki öğretmen ya da belki de okul kadrosundasın. Burada daha böyle kalifiye olma durumu, desteklenme durumu hayatınıza gelecek. Çocuğunuz varsa çocuğunuzun eğitiminde desteklenme ve kuvvetlenme, özellikle varsa da burs konusu gündeme gelebilir görünüyor sizin için. Ayrıca atamalarla ilgilenenler varsa aranızda atama konularının devreye alındığı ve bazı ya özel sektörde bir öğretmenlik kadrosuna geçiş var ya da devlet sektöründe bu şekilde bir durum söz konusu olacak bazılarınız için. Para konularının aktif olacağını ve parada avantajlı bir konuma geçeceğinizi bu dolunaydan sonra söyleyebilirim. Eğitimi özellikle önemsemelisiniz. Kendi hayatınızla ilgili almak istediğiniz belki kurslar, sertifikalar ya da seminerler varsa bunları dikkate almalısınız. Özellikle bazılarınızın eğitim konuları 4 yıllık ya da 2 yıllık üniversiteler olabilir. Bunları değerlendirirseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Katmerli olarak da bunun belki de hem kalifiye olmak anlamında hem bir şekilde kalitenin yükselmesi hem de gelir elde etme açısından da size çok faydasını göreceksiniz muhakkak ki. Evet, bu dolunayın etkileri burçlarla ilgili bu şekilde. Lütfen sevdiklerinizle ve görmesini istediğiniz kişilerle paylaşınız. Burcunuzu bildiğiniz kişilerle de diyelim ayrıca. Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları izlemeyi unutmayınız. Bununla birlikte de dakikalar altına yazmak isteyenler olursa, diğer arkadaşlara kolaylık olsun diyenler yazabilirler. Ayrıca onlar da o videoları oradan izleyebilirler. Ama tamamını izlerseniz çok daha memnun olurum tabii ki. Ayrıca kanalda izleyici kitlesini arttırmak ve takip desteği vermek, alver dengesini koruyanlar için de bu konuda çok teşekkür ediyorum herkese. Evet.
Her zaman ne diyoruz? Etrafımızda bize iyi gelen insanlar olsun, enerjimizi bizden çalan insanlar bizden uzak dursun. Sevdiklerinizle değer gördüğünüz ortamda bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa, huzurun hayatınıza ve aşkla birlikte aktığı daha nice dolunaylar diliyorum hepinize ve unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar, çevre, hatta aşkınız size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.